Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde iki askerin şehit edilmesinin ardından sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Geniş çaplı bir operasyon başlatıldı. 17 terörist etkisiz hale getirildi. Yine Hakkari'de de polise saldırdı teröristler. İki teröristin etkisiz hale getirildiği çatışma kameraya yansıdı.
Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde dün evlerinden çıkan iki asker haince şehit edilmişti. Saldırının ardından başlatılan operasyon genişletildi. Sivillere zarar gelmemesi için ilçede sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Dört mahalleye yayılan teröristlerin yerleri tespit edildi. Bölge ablukaya alındı. Yüksek binalara keskin nişancılar yerleştirildi. Kritik noktalar tanklar tarafından tutuldu. İki helikopter de operasyona hava desteği sağladı. Zaman zaman çatışma yaşandı. PKK'lıların kurduğu barikatlar dağıtıldı. 17 terörist etkisiz hale getirildi.
Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde iki askerin şehit edilmesinin ardından sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Geniş çaplı bir operasyon başlatıldı. 17 terörist etkisiz hale getirildi. Yine Hakkari'de de polise saldırdı teröristler. İki teröristin etkisiz hale getirildiği çatışma kameraya yansıdı.
Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde dün evlerinden çıkan iki asker haince şehit edilmişti. Saldırının ardından başlatılan operasyon genişletildi. Sivillere zarar gelmemesi için ilçede sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Dört mahalleye yayılan teröristlerin yerleri tespit edildi. Bölge ablukaya alındı. Yüksek binalara keskin nişancılar yerleştirildi. Kritik noktalar tanklar tarafından tutuldu. İki helikopter de operasyona hava desteği sağladı. Zaman zaman çatışma yaşandı. PKK'lıların kurduğu barikatlar dağıtıldı. 17 terörist etkisiz hale getirildi.
Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde iki askerin şehit edilmesinin ardından sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Geniş çaplı bir operasyon başlatıldı. 17 terörist etkisiz hale getirildi. Yine Hakkari'de de polise saldırdı teröristler. İki teröristin etkisiz hale getirildiği çatışma kameraya yansıdı.
Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde dün evlerinden çıkan iki asker haince şehit edilmişti. Saldırının ardından başlatılan operasyon genişletildi. Sivillere zarar gelmemesi için ilçede sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Dört mahalleye yayılan teröristlerin yerleri tespit edildi. Bölge ablukaya alındı. Yüksek binalara keskin nişancılar yerleştirildi. Kritik noktalar tanklar tarafından tutuldu. İki helikopter de operasyona hava desteği sağladı. Zaman zaman çatışma yaşandı. PKK'lıların kurduğu barikatlar dağıtıldı. 17 terörist etkisiz hale getirildi.